Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Sizler için güzel bir deneme hazırlamak istedim. Biliyorsunuz ki Osmanlı gerileme dönemine kadar tüm konuları işlemiştik. Şimdi geldik güzel bir denemeye. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen sorulara geçmek istiyorum. Ee, on tane güzel soru var değerli arkadaşlarım. Burada seviyemizi ölçeceğiz. Eminim ki yanlış yapmayacaksınız. Ben sizlere güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Oynatma listelerine mutlaka göz atalım. Şimdi sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Türk adının anlamı kaynaklarda ve önemli kişiler tarafından farklı değerlendirilmiştir. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Tarihçi Vambery türemek demiş. Doğru mudur? Doğrudur. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı demiştir. Çin kaynaklarında miğfer olarak geçer. Uygur kaynakları güç ve kuvvet olarak adlandırmıştır. Bunlar doğru. Peki Ziya Gökalp ne demiş? Sahip kıran mı demiş? Hayır değerli arkadaşlarım. Ziya Gökalp töreli ve nizam sahibi demiştir değerli arkadaşlarım. Sahip kıran kimdir? Emir Timur'dur. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci soruya gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Uygurlar ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Uygurlar önemli bir devlet, Ö S Y M tarafından tercih edilebilir. O yüzden dikkat edelim. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Hangi dini benimsedikten sonra yerleşik hayata geçtiler? Maniheizm dinini benimsedikten sonra. En parlak dönem Moyençur dönemidir. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Moyençur en parlak dönemidir. Bögü Kağan döneminde Maniheizm dini kabul edildi değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Bögü Kağan Çin ile yapmış olduğu ilişkiden sonra Maniheizm dinini benimsiyor. İlk Türk alfa... Oh, bak bunu burada bırak. Töreyi yazılı hale getirdiler. Çünkü bunlar yerleşik hayata geçtikten sonra yerleşik hayatla ilgili her şeyi hemen hemen yapmışlar değerli arkadaşlarım. Töreyi yazılı hale getirdiler. Ancak ilk Türk alfabesini Uygurlar oluşturmadı. İlk Türk alfabesi Göktürklere aittir değerli arkadaşlarım. Bakın bu ikisine dikkat edin, düşmeyin. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz. Karahanlılar ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Saf bilgi hazırladım değerli arkadaşlarım. Çünkü yorum sorularını öğrencilerim yapabiliyor. Ama e, saf bilgi sorularında takılabiliyoruz. Ki zaten rakiplerinizi bilgi sorularıyla elersiniz. Şimdi Karahanlılar Türk İslam tarihine geçtik. Uygur kültürünün etkisi devam etmiştir. Karahanlılar kurulduktan sonra eski Türk geleneklerini devam ettirmişlerdir. Tamam. En parlak dönem Satuk Buğra Han dönemidir. Burada yanlışlık var. Birazdan geleceğim. Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk İslam devletidir. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Tekrardan hatırlayalım. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluk. Doğu Avrupa'da İslamiyet'i benimseyen devlet İtil Bulgarları, Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen Karahanlılardır. Yöneticileri Han ve Hakan gibi unvanlar kullanmış. İşte biz buna ne diyoruz? Eski Türk geleneği diyoruz. Türk İslam sentezini başlatan devlettir. Bunlar Türk İslam birleşimini gerçekleştiriyorlar değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Türklerin kültürü ile İslam kültürü burada harmanlaşıyor. Cevabımız burada B şıkkıdır. Peki hocam burada ne gibi yanlışlık var? Değerli arkadaşım, Satuk Buğrahan İslam'ı resmi din olarak kabul eden kişidir. Karahanlıların en parlak dönemi Yusuf Kadirhan dönemidir. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Şöyle bir soru hazırlamak istedim sizlere. Öğrencilerimin yine karıştırdığı e, noktalardan biri cihat ve cihan ülküsü. Türk İslam tarihinde yaşanan çoğu savaş cihat uğruna yapılan savaşlar olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekleyen nitelikte değildir? Köklere dikkat et. Şimdi hocam cihat ne demek? Din uğruna yapılan savaşlardır. Cihan ne demek? Tüm dünyaya egemen olma düşüncesidir. Pasinler Savaşı kimlerle gerçekleşti? Bizans'la. Biz buna ne diyoruz? Gaza ve cihat diyoruz. Malazgirt Savaşı kimlerle gerçekleşti? Bizans'la. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Gaza ve cihat. Hıttin Savaşı kimlere karşı gerçekleşti? Haçlara karşı. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri aldı. Gaza ve cihat. Miryokefalon Savaşı kime karşı gerçekleşti? Bizans'a karşı. Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Gaza ve cihat. Ancak Dandanakan Savaşı iki Türk devleti arasında gerçekleşti. Bunlar Büyük Selçuklu Devleti ile Gaznelilerdir değerli arkadaşlarım. Bu savaşın sonucunda Gazneliler yıkılma sürecine girerken Büyük Selçuklu resmen kurulmuştur. Cevabımız E şıkkı. Gaza ve cihat düşüncesi yok. Çünkü iki Müslüman devlet savaşıyor. Beşinci soruya gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Anadolu'nun Türkleşme sürecini hızlandırmıştır? Birinci Haç Seferi ile Birinci Kılıç Arslan merkezi İznik'ten Konya'ya taşımak durumunda kaldı. Bu ne? Moğol istilası doğru cevabımız. Birazdan geleceğim. Katvan Savaşı ile Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Karahitaylarla yapılan savaş sonucu. Otrar faciası Moğol Harzemşahlar çatışmasıdır. Moğol Harzemşah. Moğollar neredeyse Harzemşahları tarihten siliyordu. Ayncalut Savaşı Memlüklerin Moğolları durdurduğu savaştır. Şimdi hocam Moğol istilası olumsuz sonuçları beraberinde getirmedi mi? Doğru. Moğol istilası Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecine girmesinde etkili oldu. Ancak olumlu sonucu da var. Moğol istilasından kaçan Türkler batıya doğru gittiler. Ve Batı Anadolu'nun Türkleşmesini sağladılar. O yüzden cevabımız B şıkkı. Dikkat. Altıncı sorumuz. Türkiye Selçuklu Devleti'nin zayıflamasına sebebiyet veren Baba İshak isyanı hangi hükümdar döneminde yaşanmıştır? Birinci Kılıç Arslan döneminde birinci Haç Seferi yapıldı ve bu savaş Haçların üstünlüğüyle sonuçlandı. Birinci Mesut Türkiye Selçuklu tarihinde bakır parayı bastıran kişidir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İkinci Gıyasettin Keyhüsrev doğru cevabımız. Alaaddin Keykubat devletin en parlak dönemidir değerli arkadaşlarım. İkinci Kılıç Arslan biliyorsunuz ki Miryokefalon Savaşı sonucu Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Cevabımız ikinci Gıyasettin Keyhüsrev olacaktır. Dikkat!
Yedinci soruya geldik değerli arkadaşlarım. Osmanlı'ya geldik. Yukarıda sözü edilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Bursa başkent yapılmıştır. Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. Osman Bey Sultan unvanını kullanmadı. Bursa'yı alamadı. Bursa'yı kuşattı değerli arkadaşlarım. Ancak alamadı. Birinci Murat merkezi Edirne'ye taşıdı değerli arkadaşlarım. Orhan Bey doğru cevabımız. Yıldırım Beyazıt döneminde biliyorsunuz ki İstanbul dört defa kuşatıldı. Ve bu dönemde yapılan en önemli gelişme, en önemli savaş Ankara Savaşı'dır. Bu savaş sonucunda Osmanlı Fetret devrine girmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han yükselme döneminde işleyeceğiz zaten değerli arkadaşlarım. Cevabımız Orhan Bey olacaktır. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mehmet dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Gümüş para bak. Bismillah. Bunu burada bırak. Müsaadere sistemi getirildi. Hocam bu ne demekti? Müsaadere devlet adamlarının mallarına el koyma girişimidir. Doğru. Sahn-ı Seman Medresesi açıldı. Baş öğretmen kimdir? Ali Kuşçu'dur. Doğru değerli arkadaşlarım, dönemin en iyi medreselerinden biri olarak kabul edilir. Kırım Osmanlı topraklarına katıldı. Böylece Karadeniz Türk Gölü haline geldi değil mi? Tamam. Topkapı Sarayı inşa edildi. Osmanlı'ya neredeyse dört yüz yıl boyunca ev sahipliği yapacaktı. Cevabımız A şıkkı. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde gümüş değil altın para bastırılmıştır. Gümüş parayı bastıran kimdir değerli arkadaşlarım? Orhan Bey'dir. Dikkat ediyoruz. Dokuzuncu soruya gidiyoruz. Osmanlı tarihinde gelir gider dengesini hesaplayarak ilk defa modern bütçeyi hazırlayan kişi kim olmuştur? Birinci Ahmet ve Kuyucu Murat. Bunlar bağlantılı. Kuyucu Murat birinci Ahmet'in sadrazamıdır. Celali isyanlarını zorbalıkla bastırmıştır. İsyan edenlerin kafasını kesip kuyuya attığı için Kuyucu Murat Paşa diyorlar. Birinci Ahmet Ekber ve Erşed sistemini getiren kişidir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Genç Osman, Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişahtır. Tarhuncu Ahmet doğru cevabımız. Köprülü Mehmet şartla başa geçen ilk Osmanlı sadrazamıdır. Cevabımız D şıkkı. onuncu ve son sorumuz gerileme dönemiyle ilgili, çünkü burada kalmıştık. on sekizinci yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Batı tarzı ıslahatlar yapıldı. Hangi dönemde başladı? Lale Devri'nde. İç borçlanmaya gidildi. Biz buna ne diyorduk? Biz buna Esam sistemi diyorduk. Birinci Abdülhamit. Batı'nın üstünlüğü kabul ettiği hangi antlaşma? Pasarofça Antlaşması değil mi? Değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Divanı, oh, bunu bırak. Bunu işlemedik daha. Osmanlı'nın Karadeniz'deki üstünlüğü sarsıldı. Çünkü ilk defa tamamı Müslüman ve olan, Müslüman ve Türk olan bir bölge kaybedildi. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım. Divan-ı Humayun diğer ders için ön hazırlık olsun. Divan-ı Humayun'u kaldırıp yerine hazırlıkları kuran ikinci Mahmut'tur değerli arkadaşlarım. Ve bu olay on dokuzuncu yüzyıla denk gelmektedir. Denememiz buraya kadar. Umarım işinize yaramıştır. Eminim ki full çıkarmışsınızdır. Yorumlarda buluşalım. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.